Evet, herkese merhaba. Hemen hızlıca başlıyorum. Ben burada e, çok küçük bir program yapacağım. Bu burada e, mesaj kuyruklarını göstereceğim. Fakat bu sefer e, Posix mesaj kuyruklarını göstereceğim. Belki non-block falan yapalım demiştim ama bence şu anda bu daha önemli. Şimdilik e, sistem şu şekilde. Birinci sekmede sender, ikinci sekmede receiver, diğerinde de compiler olacak. G C C diyeceğim. Mesela sender nokta c o sender diyeceğim. Sonrasında derlemeyi buradan yapacağım. Şimdilik e, edit, editör demeyeyim de yani hani şey olarak yazmak için Vim'i kullanıyorum kendim. Vim'in karmaşık komutlarıyla kafanızı karıştırmamak için e, özellikle böyle ikiye ayırdım. Yani farklı sekmelerde yapıyorum. Yoksa sayfayı ayırma gibi komutlar var. Ama şu andaki amacım benim C'yi göstermek. C'de nasıl yapıldığını. Şimdi öncelikle e, mq open denilen bir fonksiyonla birlikte başlanıyor bu e, şey. Fakat mq open e, karşı tarafa yani dönüş değeri olarak M Q M Q D alt T adı verilen bir şeyle beraber dönüyor. Ve bu da M Q Q adıyla birlikte e, veriliyor. Peki bu nedir? M Q D dediğim şey Message Queue Descriptor. T'de POSIX'te her zaman sonuna bir T getiriliyor. E, P I D alt T getiriliyor. Böyle bir naming convention var. Tamam. Fazla açıklama gerek yok. Şimdi struct. Uzun süredir ben de e, böyle bir şey yapmayı planlıyordum. <clears throat> Şimdi bu da bir attribute. Attribute da yine mq open'ın içerisine gir, gir, girecek. Bu, bunu ben bir e, yani bunun içine içine bir şeyler yerleştireceğini söylüyorum. Şimdi e, içerisinde içerisi çok çeşitli. Şu anlık M Q uygulamayı yapayım. Açıklamayı da sonraya bırakayım. Bir dakika. Ha, dur. Öncelikle bunun içerisine bir takım attribute'lar yerleştirilecek. Maksimum e, diyerekten maksimum mesaj uzunluğunu şeyi verebiliyorum. E, kaç tane mesaj yerleştireceğimi söylüyorum. Attribute M Q, buradaki mesajımın uzunluğunu söylüyorum. Tamam. Ee, karşı tarafta da bu kadarlık bir mesaj alın, alınacağını bekleyecek. Şimdilik bir sender yapayım. Şimdilik e, M Q des şöyle yapayım.
Ne yazmıştım? M Q des deyip open değil. Bu da M Q open ile birlikte açılacak. Ve açıldıktan sonra hata değerinde eksi bir ile kontrol edebilirim. Sonra Q, e, kuyruğun adını veriyorum. Q önemli değil. Sonrasında da e, bayraklarımı vereceğim. Ha. M Q maxi max max ms G. Tamam. Peki burada parantez açtım kapadım. Şu mu var? Ha tamam. Buraya yazmaya zaten devam ediyorum. O V R on insert O V R insert ha V R only deyip sonra deyip devam. Tamam. Şöyle insert tamam. Şimdi ee, şey saçma sapan şeylerle yapmayacak. Creational bayraklar bunlar. O create create bir türlü e, neden E'yi yazamamışlar? Sonra şimdi izinleri vereceğim. I R user. Şimdi read user için read S I V user. User için read ve write hakkını verdim. Sonrasında S I e, read G R P grup için e, şey verdim. S alt I O T H. Burada da others için hakları verdim. Şimdi e, heh, attribute A T T R. Attribute ile beraber içerisine mesajın büyüklüğünü vesaire yazacağım. Yazmış olacağım. Sonrasında da Not open, open. Burada ne var? Şu anda bilemedim. Ee, neyse dur, ben kafamdaki şeyi bir yazayım. Ee, şuraya. Mesela sonrasında bir for döngüsü açayım. Şurada int i eşittir. Mesela sıfırdan e, başlayabilir. Durumda on tane mesaj göz e, şey kaç tane mesaj gönderecektim? Şu kadar mesaj gönderecektim. E, plus plus i. Tamam. Sonrasında if diyorum. Bu sefer bir yine bir kontrol olacaktır. Mesajı göndereceğim. Me- message send, message queue'dan message send dedikten sonra bunu bir e, içerisini kontrol ettirecek. Eksi bir ile kontrol ettirecek. Şimdi içini dolduracağım. Heh, dur, exit doğru. Exit sys. Şöyle doğru bir şekilde yapmış olayım. Tamam, şimdi içini doldurayım. Elimizde bir tane mq send var. Mq send içerisine bir tane file, file descriptor alacak. M Q des e, ile beraber. Sonrasında içerisine nereden göstereyim? Bir tane daha açayım. İçerisine şöyle şöyle bir eleman alıyor. Kendisi karakter, pointer ve mesajın uzunluğu, priority ve message length dedikleri şey. Bu da e, zaman kesmeli versiyonu.
Şimdi normalde olsa reinterpreted cast yapardım. Fakat burada burada nasıl yapsam? Burada da reinterpreted cast yapayım. Bir. Öncelikle constant int deyip bunun adresini alıyorsunuz. Ee, bunu bir pointer'a cast ediyorsunuz ve bunun e, bunun değerini alıyorsunuz. Böylece bu reinterpreted cast oluyor. Dur. Tamam. Şimdi artık bu constant olmuş oldu. İçerisine çünkü constant bir nesne alabiliyor. Ki ben constant gönderemiyorum. İ sürekli artıp duracak. Sürekli constant constant diyerekten e, dönüşüm yapacaktır. Tabi e, bu işi yapabilmek için adresi almak gerekiyor ama o zaman içerisine dizi alıyorsa o zaman şeye gerek yok. Dizi zaten adres gibi yorumlanacaktır. Evet evet bunun adresini yollayacağım. Çünkü benden dizi alacak. Her seferinde bir dizi alacak. Aklıma şimdi konuşurken daha güzel uygulamalar geliyor ama e, vaktim kısıtlı. E, söz vermeyeyim ama ileride böyle şeyler düşünüyorum. E, mesela var olan bazı komutların e, asıllarını ben yapmaya çalışacağım. Veyahut da kendim komut uydurmaya çalışacağım. Write. Tamam. Hemen bir yerde hata yaptım ama. Size of int kadar e, mesajın uzunluğu ne kadarmış? Görevden kadar diyor. Ben zaten int yolluyorum. Tamamdır. Peki. Dur. Passing argument to send from. Okay. Ben şu hatayı düzeltip geleyim. Ee, evet, benim hatam. Tamam. Az önce şey beni uyardı. Ee, bazen derleyici hatalarını okumak iyi oluyor. Bu char bekliyordu fakat sen int girdin diyor. Şimdi bakın bir daha derledim. İkinci derleyişimde şey sorun çıkmadı. Tamam. <clears throat> Şimdi sender elimde. Bir de receiver yapayım aynı şekilde. Ee, message mesaj uzunluğu kaç olabilir? Ben şu an aslında burada integer yolluyorum. Integer Integer sekiz bit. Yani o da eşit ediyor bir byte'a. Ondan sonra çarpı dört byte olduğunu söylesem dört byte edecek. Yani o da otuz iki, yanlış yazıyorum. otuz iki bite karşılık gelecek. Bu da otuz iki bitlik bir değer edebilir. Ee, maksimum e, mesaj kuyruğunda on tane mesaj bulunacak. Mesaj uzunluğum otuz iki olacak. Ee, otuz iki bitlik bir değer de olacak. Tabi bu arada otuz iki bit olması şart mıdır? Birazdan onu inceleyeceğim. Tamam. <clears throat> Şimdi önceki programdan ne kopyalayabilirim? Programdan ne kopyalayabilirim diye bakıyorum. Bir kere şunu kopyalayabilir miyim? Evet, kopyalayabilirim. Sonra e, belli bir uzunlukta karakter alınacak. Bu da karakterde e, bir kaç işte otuz iki byte olduğunu söylemiştim. E, otuz iki byte'lık bir şey alınacak. Bu da bu da çeşitli şeyler için dönüş değerleri. Şimdi şunu kapat. Şunu kopyalayabilirim. Ee, create bayrağım yok. R D only bayrağım var. Bu durumda e, attribute da, eyvah. Attribute da yazmayacağıma göre <clears throat> Queue'nun ismi ve bunun read only olduğuna dair bir işaret. Tamam. Şimdi sonsuz döngü içerisinde Herhangi bir şekilde bir e, yani bir değerin gelmesini bekleyecek. Şimdi mesaj diyorum. Mesaj kuyruğundan receive alış yapacağım. Bu sefer şuna bakayım. Bir tane M Q des alıyor. Tamam. M Q des alıyor. Sonrasında bir tane pointer alıyor. Bir de onun uzunluğunu alıyor. Pointer dediği de şey herhalde benim receive. Ee, yani received dediğim şey. Sonrasında da size of char çarpı size of receive kadar bir değer alacak. Yani otuz ikiye denk geliyor. bir çarpı otuz iki, otuz iki. Ve sonrasında priority, herhangi bir öncelik değeri atamamıştım. Null değerini alacak. Eksi bir diyorum çünkü e, signed size değerini alıyor. Peki. Cannot nasıl yazılıyor bu? Q, Q, Q. Tamam. Bu değerini alacak. Diyelim ki aldı. Ve result içerisine atama yapacak. Şu anda otuz iki otuz ikilik bir değer olduğunu söyledim. Tamam. Şöyle diyelim. Herhangi bir şekilde bu değeri yazdırmak istiyorum. Bu değer öncelikle bir integer olacak. Integer'ın adresini alacağım. Ve bu benim de received olacak. Received zaten kendisi bir adres. Adres olduğuna göre adresin değerini e, almak istiyorum. Ee, bir bakalım. Printf printf ile beraber yüzde d dedim. Ne hatası var?
What? D D bool. Okey. Buna gerek var mıydı bilmiyorum ama hmm. Ben biraz C plus plus vari düşündüm. Peki. Normalde herhalde bir falan koymam lazımdı. Ondan sonra f flush dedikten sonra e, mesajı hemen yazdır e, diyebiliyorum bunu. Std out bir tane çıktı değerimiz var. If diyorum, ne bileyim işte result e, eksi bir ise çık. Tamam. Tamam. Report. Çıktı neden? Mesaj kuyruğuna yazdı. Çıkmadı çünkü aa, tabii eksi bir. O zaman şuradan başlatayım. Mesaj kuyruğuna ne yazılacağını ben seçeyim. Diyorum ki elliye kadar yazdırsın. yirmi beş olduğunda çıksın. Ayrıca received Ne oldu? yirmi beş oldu, çıktı, evet. Ha, göndermeye devam ediyor. Bak bak. Şimdi çıkmıyor. Evet, şu anda da değerli şeyler öğrenmeye başladım bu deneyden. Peki karşı tarafa nasıl çık diyebilirim? yirmi beşi aldım ben gibisinden. Tekrardan bir daha bir yapı oluşturmam lazım. Karşı tarafa bir daha mesaj kuyruğuna yazacak fakat bu taraf read only, bu taraf write only. Yani bu taraf sadece yazabiliyor, bu taraf sadece okuyabiliyor bu yapı içerisinde. Bir şey olabilir. Belki şey fgets ile birlikte bir e, alma işlemi yapabilirim. Fgets ile birlikte alma işlemi yapıp ondan sonra quit dediğimde çıkabilir. Belki deneyim, denemeye değer. Ama e, şu anda mesaj kuyruklarıyla fazla vakit harcamayacağım. Bunlar sadece bir kenarda dursun demek için yapıyorum bu uygulamayı. Zaten e, not, notların arasında var. Dediğim gibi belki ileride Elosoft'ta yaptığım gibi mesaj kuyrukları ile ilgili e, bilgi toplayan bir uygulama yapabilirim. Yani bir komut uygulaması ve bunu açık kaynak olarak paylaşırım. E, konular hızlı ilerliyor zaten kursta. Kurs alıyorum, oradan geliyor onlar. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.